Vurdun mu? <laughs> Arkadaşlar Mert kardeşini ayıcık kazanmaya çalışıyor. Bilmiyorum görebilir. Vay. Hadi bakalım.
Anladın değil mi?
Atış yapıyor. Bakalım ayıcık kazanabilecek mi? Hadi bakalım. Olmadı galiba bu sefer.
Rahat oldun.
Olmadı mı annem? Bakın şöyle ayıcıklar var. Ayıcıkları kazanıyorlar. Melek Venüs de burada heyecanla abisini bekliyor. Abisi ayıcık kazansın diye. Aferin. Hadi bakalım, bir balon, iki balon. Şimdi bir balon daha patlatırsak ayıcık kazanabiliriz. Vur bakalım. Aa, olmadı. Bu son şansı mı? Son şansı arkadaşlar. Aa, ayıcık kazanamadık. Ne oldu? <laughs> Kazanamadık.
Ben, ben göremedim.